Evet, an itibariyle Lidya'nın başkenti Sardes şehrinin Artemis Tapınağı'nın bulunduğu kısımdayız. Şehir bugünkü şehrin içinden bugünkü ana cadde geçmekte. Dolayısıyla şehir ikiye bölünmüş bir durumda. Sinagog ve gimnazyumun olduğu taraf değil de Bozdağ'ın, Tomolos Dağı'nın diğer tarafında Paktolos Irmağı'na yakın olan bölümündeyiz. Arka tarafta şehir surlarının, savunma surlarının parçaları görünmekte. Hemen alt tarafında ise en büyük Artemis tapınaklarından birini görmekteyiz. Bu Artemis Tapınağı büyük bir ihtimalle Krösus zamanında inşasına başlandı ve Didim Apollo Tapınağı ve Efes Artemis Tapınağı ile aşağı yukarı aynı zaman dilimine konuşlanmakta. Helenistik zaman içinde üzerine ekstra sütunlar eklenerekten daha bir muhteşem yapıya büründü. Yani Krösus zamanındaki tapınağın biraz daha kompakt olduğu düşünülmekte. Antiochos'un <clears throat> Pergamo kralı Lysimachos'u yenmesinden sonra şöyle bir Helenistik plana sahip oldu. Daha sonra Roma İmparatorluk zamanında Peripteros bir tapınak haline aldı ve 20'ye yakın büyük muhteşem sütunla bezendi. Üst kapitelleri, sütun başlıkları iyon şeklindedir. Şu arka tarafta da büyük iyon başlıkları görünmekte. Tapınak Artemis'e adanmıştır. Artemis güçlü tanrıçalardan biridir. Onu Polimastos olarak daha çok bilmekteyiz. Efes Müzesi'nde çok güzel örnekleri var. Aynı zamanda Efes Viyana Müzesi'nde de çok güzel örnekleri bulunmakta. Artemis'i Roma dilinde Diana olarak tanımaktayız. Kendisi av tanrıçası Agrotere diye geçmekte. Doğum tanrıçası Lokia Lokeia olarak adlandırılmakta. Hamile kadınların hamilelik süresinde kendisine hediyeler verdiklerini, saçlarını kestiklerini ve elbiselerinden kumaşlar verdiklerini, doğum sırasında hani Türkçedeki gibi bir avazda kurtarsın diye adaklar yaptıklarını biliyoruz. Çünkü yine antik zamanda doğum sonrası ölümlerin çok olduğunu bilmekteyiz. Agrotere olarak da av tanrıçası şeklinde de büyük bir üne sahiptir. Ve yakın zamana kadar av partilerinin ya da av sezonunun bu tapınakta yapılan bir seremoniden sonra burada başladığını da bilmekteyiz. Yine avcılar iyi bir avlan, iyi bir trofeyle döndüklerinde avlarının bir kısmını yine tapınağın sunağında Artemis'e hediye etmekteydiler. Bu tapınağın inşaatı bayağı uzun ve meşakkatli sürmüş. Sonuç olaraktan 800 yıl boyunca inşaatın devam ettiği bilinmekte. Ve bazı parçalar çok ağır ve taşınması zor bloklardan oluşmakta. Arka tarafta Bizans zamanından kalma bir kilise var. O kilisenin hemen yanında büyük tek parça 1 metre eninde 5,5 metre boyunda bir blok var. Ve o blokun ağırlığı da 23 ton gibi ve üzerinde de tutamaçlar var. Bu 23 tonluk parçanın sütunların üzerine taşınarak konduğunu bilmekteyiz. Artemis Tapınağı'nın kazı tarihçesi de yine son 100 yılın içine denk gelmekte. Ve Ankonalı Sirakus'un 1444 yılında Sart'ı ziyaret ettiğinde Artemis Tapınağı'nın 12 sütununun ayakta olduğunu bilmekteyiz. Artemis'e adaklar toplumun ve çok tanrılı Roma panteonundaki en önemli etkinliklerinden biri sayılmaktaydı. Artemis aynı zamanda yine Selene olarak da ay tanrıçası olarak da karşımıza çıkmakta. Bafa Gölü'ndeki Endimon hikayeleri, efsaneleri yine bunun en güzel örneklerindendir.
Rekonstrüksiyonu Artemis Tapınağı'nın bu şekilde. Biliyorsunuz Efes'teki de dünyanın 7 harikasından biri olarak geçmekte. Sardes'teki de dünyanın 7 harikasından biri olmamakla birlikte yine en önemli, en güzel, en büyük tapınaklardan biri olarak kayda geçmiştir. Sütunların diplerinde hala hazırda yine yazıtlar söz konusudur. Hangi sütunun kim tarafından yapıldığı ve bağışlandığı konusunda yine bize ışık tutmakta. Bizans döneminde hemen tapınağın dibine bir kilise kondurulmuş ve Hristiyanlık dinine mensup kişiler dini vecibelerini orada yerine getirmişlerdir. Sonuçta Sardes'te 7 kiliseden yine biridir. Kesinlikle bu bölgeye gelindiğinde ziyaret edilmesi gereken önemli mabetlerden biridir. Tarihe, kültüre, tarih ve kültürle alakalı kültürel zenginliklerimizi yakından görmek isteyenlerin muhakkak gelmesini tavsiye ediyorum. Sağlıkla kalın.